Özel bir kolejdeyiz, Afyon'un özel koleji ama aynı zamanda devlet destekli. Bu konuda biz bilgi almak istemiştik.
Öncelikle hoş geldiniz. Burası Rahmiye Sare Palalı Teknik Koleji. Okulumuz organize sanayi bölgesinde bulunmakta. Buradaki öğrencilerimizin tamamı yaklaşık 1500 öğrenci ücretsiz eğitim almakta. Bu nasıl sağlanıyor? Devletimiz buradaki her öğrenci için ödenek veriyor ve bu sayede öğrencilerimizden bir eğitim öğretim ücreti veya veliden eğitim öğretim ücreti almadan öğrencilerimizin tamamını burada ücretsiz olarak okutabiliyoruz. Öğrencilerimiz burada 5 ana dal olan elektrik, elektronik, makina, gıda, motorlu araçlar ve endüstriyel otomasyon yani mekatronik alanlarında eğitim görüyorlar. Okulumuzun en büyük artılarından bir tanesi bu noktada ortaya çıkıyor. Hangi alandan mezun olursa olsun öğrencilerimiz hem matematik, fizik, kimya, biyoloji derslerini bir Anadolu Lisesi ayarında görmeye devam ederken mezun oldukları alanla ilgili iş yeri açma belgesi ve ustalık belgesi alarak mezun oluyorlar. Bu sayede hayata 1-0 önde başlıyorlar.
Hem üniversiteye yerleştirme oranında yüksek bir orana sahipsiniz hem de meslek edindirme. Bu konuda bilgi verir misiniz?
Okulumuzun 7. yıl mezunlarını verdik. Okulumuzun bu sene 11. yılı olacak inşallah Eylül ayı itibariyle. Bu 7 yılda toplam 3000'e yakın mezun verdik. Bu mezunlarımızdan 1000'den fazlası üniversitelerin çeşitli alanlarına yerleştiler. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği, Marmara Üniversitesi Elektrik Elektronik, Marmara Üniversitesi Makine, 9 Eylül İnşaat gibi Türkiye'nin en önde gelen bölümlerinin en güzel bölümlerine yerleştiler. Bu seneki mezunlarımızdan da Ankara Veterinerlik dahil olmak üzere hem alan içi hem alan dışı birçok öğrencimiz üniversitelerin çok güzel bölümlerine yerleşti. Aynı zamanda bizden mezun olan öğrenciler üzerine yaptığımız araştırmada işe yerleştirme oranımızın %92 olduğunu tespit ettik. Yani bizden mezun olan her 10 öğrenciden 9'undan daha fazlası çok rahat bir şekilde işe yerleşiyor ve iyi şekilde bizden aldığı eğitim ve bizden aldığı belgeler sayesinde çok rahat bir şekilde işe yerleşebiliyor.
Dil eğitimine de ağırlık veriyorsunuz.
Bu sene öğrencilerimizi İsviçre, Fransa, Hollanda, Almanya'ya gönderdik. Burada hem Avrupa Birliği'ne dahil olan ülkelerimize staj eğitimi gördüler hem dil eğitimi gördüler. Bu sayede öğrencilerimizi bir dünya insanı olarak yetiştirme çabamız devam ediyor.
Peki öğretmenleri nasıl seçiyorsunuz? Kaliteli bir okul olduğu için soruyorum.
Burada 85'ten fazla öğretmenimiz şu anda bizimle görev yapıyor. Benim toplam 10. 11. yılım, okul açıldığından beri buradayım. Öğretmenlerimizin %90'ı 11 yıldır bizimle. Öğretmen sirkülasyonu çok fazla olan bir kurum değil, öğretmenlerle yıllarca çalışan bir kurumuz.
Evet. Aynı zamanda mühendislerin de olduğunu söylemiştiniz. Bu konuda da biraz söyler misiniz?
Mesleki eğitim alan öğrencilerimize hem ustabaşlarımız, yani alanında yıllarını bu işe vermiş ustalarımız, hem mühendislerimiz hem de teknik eğitim öğretmenlerimizin üçü birden dersine giriyor. Bu sayede teknik öğretmenlerimizden işin pedagojik kısmını, mühendis öğretmenlerimizden işin teknik kısmını ve usta öğretmenlerimizden de işin pratik kısmını öğrenen öğrenci her yönüyle tam donanımlı olarak okulumuzdan mezun oluyor.
Okulda bir de disiplinden de bahsetmek gerekiyor. Bunun konuda da söylerseniz.
Okulumuzu gördüğünüz şu alan toplam 1500 metrekare, 60 derslikli, 25'ten fazla atölyesi bulunan çok büyük bir kampüs. 5 ayrı blokta öğrencilerimize eğitim veriyoruz. Burada öğrencilerimizin sabah okula girdikleri zaman öğle arası dahil okuldan dışarı çıkmaları yasak. Bu da bizim okulumuzu oldukça güvenli bir okul haline getirmekte.